Kanal beş Gaziantep'te Ramazan'ı sordu. Vatandaşların verdiği cevaplar, bütün marketlerde ve bütün her yerde gıdalar çok pahalı. Eskiden iki üç kilo aldığımız ürünleri şimdi gramla alıyoruz. İnsanlar artık hayat pahalılığının önüne geçilmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü en büyük sorunumuz budur. Bu sorunu yetkililerin çözmesi gerekir. Bir diğer taraftan Ramazan geldiği zaman nedense bütün esnaf haberleşmiş gibi her şeyi çok pahalı satıyorlar. Domates beş liradan çıkıyor yirmi liraya. Peynir, zeytin de o şekilde. Ekmek çok yüksek şu anda. Her Ramazan'dan önce her yerde ekmeğe zam geliyor. Bu yanlış bir zihniyettir. Ramazan'ın bereketinden herkesin faydalanması gerekir ama herkes Ramazan'ı fırsata çevirmeye çalışıyor.
Bir şey mecbur alıyor ya.
Evet.
Mecbur aldığımız için adam zam yapıyor.
Evet.
Daha ben bu seneki gibi yaşım yetmiş dört, daha böyle zam görmedim.
Değil mi?
He. Daha bu seneki gibi zam görmedim.
Evet.
Şeker beş milyonda on sekiz milyon olmuş, on altı milyon olmuş. Toz şeker. Günah ya.
Evet, evet.
Burgul simit dört milyonda on milyon olmuş. Bunu fırsatçılar, depocular yapıyor işte.
Ya bunu depocu.
He.
Stokçular ya.
Stokçu adam stok yok diyor. Bugün altmış kağıt aldığımız yağ yüz elli kağıt, yüz altmış kağıt, yüz yetmiş beş kağıt olur. Ayçiçek yağı.
Nerede alacağız? Anne, para mı var?
altmış kağıt aldığımız çay yüz elli kağıt olmuş.
Normal değil abi.
Değil mi?
Normal olur mu? Tam milletin e, yeme içme zamanı geldi.
Evet.
Evinde çoluk çocuğuna bir şey yedirecek ama ortada bir pahalılık var. Adam domates alsa biber alamıyor, biber alsa patlıcan alamıyor, onları alsa et alamıyor. Yoksulluk devam ediyor yani. Stok yapıyorlar. Yazık. İnsanlar yapıyor ne yapıyorlarsa abi. Baştakiler hepsini göremez. Ama ne yapıyorsa insanlar yapıyor. Saklıyorlar. Pahalılığı biz yapıyoruz yani. Baştan kaynaklanmıyor. Kendimize çeki düzen vermeliyiz önce. Herkes kendi kendine düşeni yaparsa, düzeltse bu işler olmaz yani, yazık günah. Lendik abi, bir ortada bir pahalılık var. Asgari ücret olduğu fiyat belli, geçim sıkıntısı var. Kiralar başını almış gidiyor. Allah bu millete yardım etsin.
Yani şu hurmadan bahsediyorum.
Evet. Evet.
altmış liraya sattığım hurmanın şu an gel şeye yüz yirmi lira satışı.
Ha, bu, bu şey bu, bu Medine değil mi?
yüzde yüz Medine hurması.
Medine hurması.
Aynen öyle.
Evet.
Kayısıdan bahsediyoruz.
Evet. Ha.
Geçen sene kırk liraya sattığım kayısının geçen sene kırk liraya sattığım kayısının şu anki değeri yüz yirmi lira.
Kayısı. yüz yirmi lira.
Yani esnaf da para kazanmıyor. İşin enteresan kısmı.
Esnaf da değil mi?
Esnaf da kazanmıyor. Yani yüz yirmi lira mal pahalandı ama kâr marjı düştü.
Sanki daha sanki
Bayağı bir düştü. Muhtemelen stokçular da dönüyor bu iş. Stokçular da dönüyor.
değil mi?
Yani küçük es, küçük es, büyük firmalar tabii.
Tabii büyük firmalar.
Küçük esnaf ne alıyor? Örnek vereyim. kırk kilo, elli kilo tezgahına bittikçe temin ediyor. Bittikçe temin ediyor. Değiliz abi.
Değil, değil.
Değiliz maalesef. Çünkü insanların alım gücü yok abi.
Ya.
Ben nasılsam herkes de benim gibi. Ben bir şey almaya zorlanıyorsam herkes de benim gibi zorlanıyor şu an.
Hı hı.
Yani insanlar Allah yardımcısı olsun. Hakikaten zor bir durumda şu an insanlar. Normalde şu çarşımızın kalabalık olması lazım. Ne satmamız lazım? Hurma satmamız lazım. Ufak tefek sucuk satmamız lazım. İnsanların evinin baharat ihtiyacı vardır. Peynir, zeytin ihtiyacı vardır. Yumurta ihtiyacı vardır ama bakıyorum yani alışveriş zayıf, bayağı bir zayıf.
Diğer yandan en büyük sorun israftır. Hayat pahalılığına rağmen yine de hali vakti yerinde olan birçok insan israfı çok üst seviyelerde yapıyorlar. Yani üç çeşit dört çeşit yemek yerine çıkarıp on çeşit yirmi çeşit yemek yapıyorlar ve bu yemeklerin yemedikleri büyük bir kısmının yarısından fazlası çöpe gidiyor. Çöpe giden yemekleri kimse düşünmüyor. Bu yemek nasıl meydana geliyor? Bu milli bir servettir. Bir ikincisi israfın her türlüsü haramdır. Hem keseniz zarar görüyor, hem de milli servet zarar görüyor, hem de ahiretiniz zarar görüyor. Bundan kaçınmamız gerekir. Bütün insanların israfın önüne geçmesi gerekir. Dünyada milyonlarca insan sadece su ve ekmekle orucunu açıyor. Bunu kimse düşünmüyor demeyin. Bugün sende vardır, yarın olmayabilir. Onun için her türlü israftan kaçının. Herkesin kendine göre israfa tedbir alması gerekir. En başta yetkililer ve siyasetçiler, ondan sonra ev ve aileler bunun tedbirini alması gerekir. Ve çocuklarınıza böyle Allah'ın verdiği nimete saygı duymayı göstermeniz gerekiyor.
Yani şükürler olsun abi, Ramazan e, zaten hani bizim işimizi etkileyen bir e, faktör.
Pahalılık olur.
E, yani tahin olsun, helva olsun e, tabii ki satış oluyor.
Evet.
Ama işte görünür bir şekilde de belli olarak e, zam var. Yani e, zamların etkisi işimizi de etkiliyor yani ister istemez. Yani şimdi bir kilo, iki kilo, üç kilo ürün alan müşterilerimiz yarımşar kilo şeklinde.
Evet. Ya.
Yani hani geliyor ama e, şey azalarak gidiyor abi işte yani.
Böyle buruk bir şekilde sanki zorla silah zoruyla getiriyorlarmış gibi dediğiniz gibi dediğiniz gibi pahalılıklar etkiledi.
Aynen, aynen. Evet, evet. Maalesef o şekilde oluyor. <laughs> Tabii ki.
Peki bizim Antep'imizin sizler gurursunuz hakikaten.
Elhamdülillah, sağ olun abicim.
Bu e, diğer pahalı olan ürünlerde, büyük marketlerde büyük zamlar var mesela.
Hı hı.
Vatandaş da sizi zaten tercih ediyor.
Evet.
Bu stok, neden stokçuluk böyle bir yapıyorlar? Neden böyle bir takım gözlerimi duymuyor, duymuyor?
Ya, yani abi zaten o e, süpermarketlerin zaten hani tartışılmaz bir şey. Yani biz de kendi evimize uğradığımız noktalar oluyor.
Tabii.
Ama ciddi anlamda e, sıkıntılar var. Yani şimdi biz esnaf olarak elimizden geldiğince abi fırsata çevirmemeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani e, hani şimdi geçen seneki mesela kar oranımızda fiyatlar ikiye artmış olabilir ama kar e, oranımız ikiye artmadı yani.
Mutlaka.
Biz onu hani aynı kar marjıyla e, geçindirmeye çalışıyoruz bir şekilde.
Evet.
Yani esnaf o konuda daha, daha duyarlı abi yani.
Maalesef stok yapan da oluyor. Mesela ürünleri saklıyorlar.
Evet.
Özellikle Ramazan günü sanki Müslüman Müslümana kasıtlı gibi ürünü attırıyor.
Çok güzel.
Tam tersi fiyatın düşmesi Müslümanların yemesi lazım.
Evet.
Ramazanlıkta adam zaten akşama kadar bir şey yememiş. Akşam rahat yemek yesin. Ama adam gidiyorsun, biber alıyorsun mesela, salça alıyorsun. Bir bakıyorsun beş lira daha koymuş. Sebebini soruyorsun, sebebini kendi de bilmiyor. Halbuki saklıyor.
Niye artıyor abi? E yerinde pahalı. Abi yerinde pahalı olur mu? Sen arttırırsan artar. Yani dışarıdan gelen ürünler neyse de kendi yerli ürünlerimiz de çok pahalı artık.
İhra, yurt dışına ihracat olduğu müddetçe iç piyasada fiyat yükselir.
Kimler tarafından yapılıyor? Evet. Ha, evet.
Yani yurt dışına biber olsun, salça olsun, antep fıstığı olsun, patlıcan biber kuruları olsun, bamyalar olsun. Bu gıdaların hepsi yurt dışına ihracat olduğu müddetçe fiyat yükselir.
E, tabii sıkıntı var.
Güzel direkt.
E, bu tek Türkiye'de değil, dünyada bir sıkıntı var. E, ürünlerin eksikliğinden veya işte bazı e, kara borsacı e, veya stokçuların diyeceğim, onların e, şeylerine. E, o sık, evet maalesef.
Var, hainler de var der artık yani dediğin gibi.
E, onları atlatabilirsek İnşallah güzel ülkemiz daha güzel olacak.
Evet. Güzelim ülkemiz.